Herkese merhaba. Bakalım bugün fincanımızda ne var? Telveler bize neler hissettirecekler? Şöyle açalım. Gününüz güzel olsun. Bu sıcaklarla, Türkiye şartlarında söylüyorum. Bu sıcaklarla baş etmek size kolay olsun inşallah. Şöyle, evet. Aa, güzel şeyler var. Maşallah güzel şeyler var gerçekten. Ama sanki böyle güvendiğim dağlara karlar yağdı diyorsunuz. Bir beklentiniz sanki geri gitmiş gibi. Yani nasıl biliyor musunuz? Birinden borç istemişsinizdir. Yok denmiştir, geri çevrilmiştir. Ya da böyle birinden sizi biraz idare etmesini beklemişsinizdir. Yardımcı olamamıştır. Ya hani belki bir çocuğunuza bakmak, belki işte bir işinizi birazcık ona bırakıp işte bir iki gün bir şey yapmak ya gibi bir şey de olabilir. Ama siz bunlar geri dönmüş, istediğiniz şeyler geri dönmüş, başka bir yol bulmuşsunuz. Öyle bir yol bulacaksınız ve geri çevirdiği için, geri çevrildiğiniz için şükredeceksiniz. Çünkü daha güzel, daha böyle güzel bir yol bulmuş olacaksınız. Ee, çok güzel bir kısmet var. Hem de böyle nasıl bir kısmet biliyor musunuz? Böyle şöyle bir kıskaç yapmışsınız. Şöyle alacaksınız o kısmeti. Şöyle alacaksınız. Öyle güzel bir kısmet var. Hem de böyle bol bir kısmet var. Evlenmeye karar veren biri var. Aa, evlenmeye karar vermiş de. Şöyle bir adım atılmış, bir şey olmuş. Bir ayrılık görmüyorum. Ayrılık yok. Fakat sanki nasıl diyelim? Nişanlılık süresi biraz uzamış gibi. Hani şu zaman düğün yapacağız, işte biz şöyle düğün yaparız, davetiyelerimizi bastıralım falan, belki de bastırıldı. Karar verilmiş, düğün kurulmuş fakat nişanlılık süresi biraz uzatılmış gibi görünüyor. İş konusunda çok güzel fırsatlar var. Çok güzel fırsatlar var iş konusunda. Hiç aklınızda yokken birisi size benim iş yerimde sana ihtiyacım var diye gelebilir. Hiç şaşırmayın. Hiç aklınızda yok. Ama der ki benim sana ihtiyacım var. İş yerimde sana ihtiyacım var. Ya da işte şurada şöyle bir iş var. Ben de gideceğim, sen de gel gibi bir şey olabilir. Yani nasıl işler olabilir? Bir inşaat işi olur da size bu inşaat işine bir arkadaşınız gidiyordur da sizi de yanına alıyordur. Bir orman işi olur, bir yere gidiyordur, sizi de yanına alır. Bir lokantaya gidiyordur. Kim bilir? Öyle bir şey olabilir. Yani öyle aklınızda olmayan bir iş yerinde bir yere başlayacaksınız, geçici bile olsa. Sanki bir taşınma var.
Şimdi siz mesela zeminde oturuyorsunuz. Zeminde oturuyorsunuz da üst katlarda boşalan bir yer var. Oraya çıkacaksınız gibi. O boşalan yerde size çok iyi gelecek. Siz oraya çıkacaksınız sanki. Öyle bir taşınma yani. Hani uzak uzak gitme taşınma değil. Aynı mahalle içinde, aynı bina içinde öyle bir taşınma gibi. Belki iş yerinizi, belki oturduğunuz yeri değiştiriyorsunuz. Bir de şey sanki böyle bir nasıl biliyor musunuz? Geçici olarak bir yere yerleşmiş olabilirsiniz. Efendim ben şimdi biraz burada durayım. Daha ben buraya yerleşmeyeceğim. Nasıl olsa git gel yapıyorum. Başka bir mekanınız, eviniz vardır. Git gel yapıyorum. Fakat buraya yerleşme kararı alıyor olabilirsiniz. Buraya işte o geçici mekan olarak belirlediğiniz yeri sanki böyle bir yerleşme kararı almış olabilirsiniz. Bakın şurada sanki ipte asılı çamaşırlar var. Nasıl böyle çok güzel günler yaşayacaksınız. Bir hata yapılmışsa eğer bu hata düzeltilecek demektir. Eğer bir hata yaptıysanız bu hata düzeltilecek. Yani yaptığınız hatadan dolayı biraz böyle mahcubiyet falan hissediyorsanız hata düzeltilmiş olacak ve böyle çok daha kendi içinizdeki o cana yakınlık dışarıya çıkmış olacak. Sorunlara çözüm bulacaksınız. Maddi destek sağlayacaksınız kendi kendinize. Yani kendi kendinize maddi destekler sağlayacağınız çözümler bulacaksınız galiba. Böyle ipe de çamaşırlar mis gibi de dizilmiş. Çok nazara geliyorsunuz siz. Çocuklarınız nazara geliyor, başarılarınız nazara geliyor, kendiniz nazara geliyorsunuz. Çok fazla nazar var üzerinizde. Evet, her şeyinizi paylaşmayın. Güzel olan her şeyi paylaşmayın. Çok çok fazla nazar var. Köklü bir ağaç var. Büyük bir aile, güzel bir toplantı var. Büyük bir ailede güzel bir toplantı. Köklü bir ağaç. Sanki bu kökler biraz zayıflamış, belki de araya böyle küslükler girmiş, kırgınlıklar girmiş. Fakat bu ailenin en büyüğü için bir araya gelinmiş. Belki onun doğum günü. Yani bu ailenin en büyüğü demeyelim de bu ailede saygın, ya yaşını almış biri için bir araya gelinmiş. Belki de onun doğum günü bir şey, böyle bir toplantı var. Birbirine düşkün bir aile görüyorum. Belki bazı sebeplerden araya soğukluklar girmiş demeyelim. Uzaklaşılmış, mecburen uzaklaşılmış, öyle diyelim. Uzaklaşılmış ama bir araya gelinmiş. Güzel bir şey için toplanılmış.
Gözlük var gibi. Evet, bir gözlük görüyorum şurada. Böyle hayatınızda bir şey netleştiriyorsunuzdur. Netleştireceksinizdir belki. Belki de daha böyle daha önce fark edemediğiniz bazı şeyleri fark edeceksinizdir. Algılayamadığınız, efendim size böyle hani üstünde durmadığınız şeyleri fark edeceksinizdir. Belki bir konuda uzmanlaşacaksınız. Daha dikkatli olacaksınız. Daha dikkatli olmaya özen göstereceksiniz. Bir konu üzerinde de odaklaşacak olabilirsiniz. Güzel bir gelişme gözlükte. Gözlük nedir ki dünyayı böyle çok güzel bulmamız, görmemiz için. Üzeri ağaçlı bir yer var. Yani üzeri ağaçlı bir yer var. Ağaç olan yerde her zaman mutluluk vardır. Belki de gündeminizde bir arazi almak vardır. Bunun üzerine konuşuluyor olabilir. Konuşuyorsunuz, belki paranızı denkleştirmeye çalışıyorsunuz, belki o araziyi almak istiyorsunuz. İstedikten sonra bir şekilde içten isteyince bazı şeyler oluyor. Siz böyle bir yerden bir yere büyük karar vererek adım atıyorsunuz. Bakın ne kadar böyle büyük bir karar vermişsiniz. Bacağınızın bir taraf, ayağınızın biri bir tepede, birisi bir tepede, bir yerden bir yere çok böyle net kararlar vererek, değişik yani bir değişim kararı vererek adım atıyorsunuz. Bir mutluluk yaşayacaksınız siz. Öyle güzel bir aydınlık ki bu. Fakat yani yaşadığınız şeyden gözleriniz dolacak. O kadar mutlu olacaksınız. O kadar mutlu olacaksınız siz. Bir misafiriniz var sizin. Mesela buna asker diyebilirim. Çünkü bunun önünde düğmeler var. Sanki önündeki düğmeler devletin düğmeleri gibi. Yanında bir çocuk var. Uzak bir yere gidecek sanki. Belki tayin olan bir asker yakınınız var. Efendim ya da siz tayin oluyorsunuz. Uzak bir yere gidecek. Yani nasıl biliyor musunuz? Uçakla gideceği bir yere gidecek gibi. Asker diyebilirim buna. Sizden tamamen uzaklaşan birinden güzel bir haber alacaksınız. Uzaklaşmış. Siz onun için önemli değilsiniz. Güzel bir haber alacaksınız. Çok fazla belli etmeseniz bile tepkinizi mutlu olmuşsunuz. Mutluluk duyacaksınız ondan aldığınız güzel haberle. Evet, tepkinizi çok belli etmiyorsunuz ama bakın balık nasıl böyle sizin oltanızda. Çok da böyle kocaman bir balık, çok da güzel bir balık. Bu balık sizin oltanızda büyük kısmet, büyük bereket var. Şöyle bakalım tabağımız bize ne söylüyor. Bir de tabağımıza bakalım.
Eski iş yerinizden size bir teklif gelebilir. Yani işten ayrılmışsınızdır ya da yurt dışından bir davet alıyorsunuz siz. Yani belki bir düğün daveti, belki böyle kariyer için değil, belki düğün davetidir. Öyle bir şey için, öyle bir şey için gideceksiniz. Sanki yurt dışında bir akrabanız için bir yola gideceksiniz. Kalabalık bir yerde kendinizi yabancı mı hissediyorsunuz? Hani şöyle olur ya, eşinin tarafına katılır insan mecburen. Benim öyle değil. Öyle olmaz bende hiç. Ben eşimin tarafına çok rahat, çok güzel, çok da ağırlarım da ağırlanırım da çok şükür. Hani böyle eşinizin tarafına katılırsınız da mecburen gidersiniz. Belki orada böyle kırgın olduğunuz insanlar falan vardır. Kendinizi yabancı hissedersiniz ya. İşte öyle bir ortama katılacaksınız. Öyle bir ortamdasınız. Bir hediye alıyorsunuz siz. Öyle bir ortama katılıyorsunuz ama başka bir durumda da siz bir hediye alıyorsunuz. Hediye alan birisi var. Küçük bir hediye. Aman da ne kadar mutlu ediyor. Belki böyle çok sevdiği birinden alıyor. Belki de hiç hediye almasına alışık olmadığı birinden alıyor. Ya da böyle şey olabilir. Hiç iltifatını duymadığınız biri size iltifat edebilir. Bir şeyinize iltifat edebilir. Hani hep eleştiriyormuş, hep böyle katıymış, sertmiş de böyle bir iltifat ediyor olabilir. Bu sizi mutlu edebilir. Aile içinde hamile biri var. Çok güzel bir şey. Ya çekirdek ailenizde yani siz hamilesiniz ya da işte eşiniz, erkekseniz eşiniz hamile ya da böyle hani çocuklarınızdan birisi, işte kızınız, gelininiz, öyle bir hamilelik, öyle bir hamilelik haberi var. Gerçekten böyle sevinçten sizin gözleriniz dolacak, öyle bir haber alıyorsunuz siz bu ara. Bir şey var böyle ters bir şey var. Birisinden sanki hırsınızı alamamışsınız. Hani söylenmiş gitmiş ama hırsınızı alamamışsınız. Siz böyle içinizde kalmış. Hani sizi tutan bir şey var. Konuşamıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz. Şöyle diyorsunuz, şöyle elimin tersiyle falan diyorsunuz ya. Öyle bir şey. Hizmet sektöründe çalışıyor olabilirsiniz. Öyle bir şey varsa herhangi gelen bir saygısız müşteri, bir görgüsüz müşteri sizin canınızı sıkmış olabilir. Evet. Yani muhtemelen müşteridir. Hizmet sektöründe çalışıyorsunuzdur. Ve onlar bazen bazıları böyle, ama bakın müşteridir derken ne dedim? Saygısız, görgüsüz, parasıyla kendini bir şey sananlar var ya. İşte öyle bir şey, öyle birisi sizi kırmış olabilir.
Canınızı sıkmayın. Boş verin. Boş verin. Ay canınızı sıkmayın. La havle deyin geçin. Herkesin görgüsü, herkesin kendine göre. Yollarınız açılmış. Mesela hep hayal ettiğiniz bazı yollar varmış. Ben şuraya bir gitsem. Mesela Umre'ye bile gitmek isteyebilirsiniz. Hep hayal edersiniz. Sanki size çok uzakmış gibi gelebilir. Bir turistik yere gitmek istersiniz efendim, size uzak gibi gelebilir. Oranın yolu açılmış. Evet, siz oraya gideceksiniz yakın zamanda. Sizi çok üzen birinin, sizi böyle çok üzen birisi aslında gelse diye bekliyorsunuz. Çok üzen birini bekliyorsunuz aslında gelse diye. Bir gelse ve onu affedeceksiniz. O kadar hazırsınız ki affetmeye. Onu affedeceksiniz. Bekliyorsunuz onu. Beklediğiniz bir de para var ama. O kişiyi bekliyorsunuz. Ayrıca da para bekleyen de birisi var. Bu para geliyor. Yanında bir at var. Bu paranın yanında bir at var. Bir muradınız olacak sizin. Bir dileğinizin üzerine bayrak dikmişsiniz siz. İstediğiniz şey yakın zamanda hemen olacak. Çok da güzel olacak. Beklediğiniz para geliyor. Evet, bolca geliyor. Bir muradınız da böyle dedim ya, yanında at var. Bu atla oluyor. Bakın bir cami minaresi var. Dualarınızı böyle istediğiniz şeyleri net, anlaşılır şekilde kendiniz de inanarak dua edin. Yoksa bizim içimizden geçen her şeyi Allah anlıyor. O değil. O demek istediğim o değil. Kendiniz de inanarak dua edin. Bir cami minaresi var. Ya bir toplulukta olacaksınız, bir cemiyet içinde olacaksınız ya da dualarınız böyle kabul olacak. Onun için net dualar edelim. Ne diyelim? Çocuklarımız arasında kırgınlık varsa gideriver Allah'ım diyelim. Aile içinde huzursuzluk ve kavga varsa Allah'ım sen düzeltiver, sana sığındık diyelim. Borçlarımızı ödeyebilmek, efendim hastalarımız şifa bulsun, borçlarımızı ödeyebilelim diyelim. Vatanımız, milletimiz huzur içinde olsun. Ha bir de benim her zaman ettiğim dualardan birisi, Allah devlet adamlarımızın hayırlı işlerinde fırsat versin. Hayırsız işleri de bilerek veya bilmeyerek akıllarına bile getirmesin. Herkesin iyi niyetli olan herkesin yolu açık olsun. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel nasıl olursa, ne olacaksa aklımıza gelmeyen, hayal edemediğimiz şeyleri ondan istiyoruz. O göstersin. Sizleri seviyorum.